Döşemealtı Belediyesi, iki bin yirmi üç yağlı güreş sezonuna, geçen sezon yaptığı büyük transferlerle oldukça güçlü giriyor. iki bin yirmi üçte Döşemealtı Belediyesi'ni üç başpehlivan temsil edecek. Ali Altun, Ali Gürbüz, Ali İhsan Batmaz. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi, yeni transferiyle iki bin yirmi üç yağlı güreş sezonuna iddialı girecek diğer bir ekip. Balıkesir Belediyesi'ni üç başpehlivan temsil edecek. Mehmet Yeşil Yeşil, Ertuğrul Dağdeviren, Feyzullah Aktürk. Diğer kulüpler ve başpehlivanları: Manavgat Belediyesi, Fatih Atlı, Serhat Gökmen. Hendek Belediyesi, Ahmet Kavakçı, Süleyman Aykırı. Karamürsel Levent Erdoğan Güreş Kulübü, Erkan Ertan, Arif Akın. Korkuteli Belediyesi, Recep Çakır, Hasan Cengiz. M C M Özparlar Kulübü, Salih Dorum, Kürşat Korkmaz. Şile Belediyesi, Fatih Koyuncu, Mecit Yıldırım. Muratpaşa Belediyesi, Orhan Okulu. Merzifon Belediyesi, Ali Rıza Kaya. Antalya Karayolları, Ramazan Bircan. Bursa Büyükşehir Belediyesi, Yalçın Üncül. Canik Belediyesi, Recep Taslak. Çanakkale Gençlik Spor İl Müdürlüğü, Hasan Zeybek. Çorum Belediyesi, Ahmet Selbest. Fethiye Belediyesi, Ali Yanatma. Gölcük Belediyesi, Yıldıray Akın. Sancaktepe Belediyesi, Rıza Yıldırım. Kartal Belediyesi, Abdullah Güngör. Kemer Belediyesi, İsmail Erkal. Konyaaltı Belediyesi, Furkan Durmuş Altın. Turgutlu Belediyesi, Onur Şenel. Serik Belediyesi, Hüseyin Demir. Tokat Belediyesi, Onur Balcı. Trakya Birlik, İsmail Koç. Ümraniye Belediyesi, Fatih Çakıroğlu. Altınova Belediyesi, Kan Kaya. Yalova Belediyesi, Semih Turgut. Bir belediye veya kulübe bağlı olmadan, bireysel güreşecek başpehlivanlar: Okan Acar, Emre Erkal, İsmail Güzel, Atilla Güzel, Hakan Çalışır, Serhat Balcı, Güngör Ekin, Hüseyin İyican, Ali Gökçen, Gökhan Arıcı. Başpehlivanlar sayfası olarak sakatlıksız, iyi bir sezon diliyoruz.